Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugüne güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. İplerim şöyle Nako'nun Elite Baby ipleri arkadaşlar. Tığımda yine şöyle numarasını göstereyim. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, zincir çekmekle başlıyorum. Şöyle ben modeli gösterebilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre zincir çekmeniz gerekiyor. Şöyle bu modeli çift taraflı da kullanabilirsiniz. Evet, modeli gösterebilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi şöyle ilk zincirimi atlıyorum, diğerine geçiyorum. Şöyle sık iğne yaptık. Tekrar yandakine geçiyorum, sık iğne yapıyorum. Sırasıyla zincirimin üzerinden bu şekilde üzerine sık iğneler yapıyoruz. Bakın şu şekilde şöyle devam ediyorum. Evet, ben şimdi zincirimin üzerini tamamlayayım. Daha sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Sık iğnelerimi yaptım. Bu şekilde modeli gösterebilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Modeli çevirdim. Tığımın başına aldım. Şöyle ilkini atlayıp diğerine geçiyorum. Buraya şöyle ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bir tane sık iğneyi atlayıp diğerine geçiyorum. Bu şekilde tekrar şöyle zincirimi çektim. Bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz. Bu sıradan sonra yine bakın bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Bu sıradan sonra modeli kuracağız. Bir tane atlayıp şöyle diğerine geçiyorum. Aralarda da bir tane zincir çekiyoruz.
Evet, devam ediyorum. Yine bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Bakın bu şekilde. Sonuncuyu da yapalım. Yine bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz. Evet, şimdi renk değişikliği yapacağım. İpimi alıp geliyorum. Beyaz ipimi aldım. İpimi buraya sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. Modeli çevirdim. Buradaki trabzana şöyle bir tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde. Tığımın başına aldım. Bakın şurada atlamış olduğumuz bir tane sık iğnemiz vardı. Oraya batıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına aldım. Buradaki trabzanın başına batıyoruz. Şöyle yine ikili trabzan yaptık. Şimdi tığımın başına aldım. Bu sefer şuradan geçiyoruz. Bakın. Kutunun arkasından şöyle geçiyorum. Yine buradaki boş olan sık iğneme batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz tekrar. Tığımın başına tekrar aldım. Buradaki trabzanın başına batıyorum. 1, 2. 2 seferde yine trabzanımızı yaptık. Tığımın başına aldım. Tekrar ön taraftan batıyorum. Şöyle biraz sıkı yapmışım alttaki sık iğnelerimi. Yine ikili trabzanımı yaptım. Tığımın başına aldım. Tekrar ikili trabzanıma battım. Tığımın başına alıyorum. Tekrar arkadan bakın şuradan yine buraya batıyorum. 1 2 seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Tığımın başına tekrar alıyorum. Yine buradaki trabzanımın başına battım. Devam ediyoruz. Şimdi önden 1 2 seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Tığımın başına tekrar aldım. Buradaki trabzanıma batıyorum. Yine tığımın başına aldım. Şuradan arkadan bir kere önden bir kere arkadan trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Yine şöyle kenardakine battım. Bakın arkadan batmıştık. Şimdi önden batıyoruz. 1 2. Tekrar buraya batıyorum.
Evet bakın. Ben şimdi burayı tamamlayıp geliyorum. Şöyle kenarına geldim yine. Şimdi burayı arkadan batmıştım. Burayı önden batacağım. Bakın şöyle batıyorum önden. Yine şöyle ikili trabzanımı yaptım. Son olarak da şöyle zincirimin ucuna batarak tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Burayı bu şekilde bitirdik. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Modeli çevirdim. Bakın modelin arkası da bu şekilde olacak. Sıralarımızı çıktıkça daha çok anlaşılacak. Tığımın başına doluyorum. Bakın şunu şunu atlayıp şu kısa olan trabzana batıyorum. Kutu yaptık burada. Şimdi bu kısaların üzerine neden batıyoruz? Bunlar zaten bakın şurada arada kutucuklarımız vardı. Kutucuklarımızın kenarındaki trabzanlara batıyoruz. Yani o şekilde düşünün. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buradaki uzunu atlayıp şu kısaya geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar zincirimi çektim. Uzunu atlayıp kısaya geçiyorum. Bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Tekrar zincirimi çektim. Şöyle kısa olanlara dediğim gibi batıyoruz. Şöyle sonuncuyu da yapıyorum. Evet bakın bu sıramızda bu şekilde. Şimdi tekrar renk değişikliği yapıyoruz. Diğer ipimi alıyorum yukarıya. Şöyle yukarıya doğru ipimi aldım. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Yine buradaki trabzanıma sık iğneyle battım. Tığımın başına aldım. Bakın şuradaki uzun trabzanımın şöyle tepesine batıyorum. Bir, iki kere de çekmiş olduğum trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına tekrar aldım. Bu sefer buradaki ikili trabzanıma batıyorum. Tığımın başına aldım. Bu sefer arkadan şöyle yine aynı yere batıyoruz. Ama bu sefer arkadan battık. Tığımın başına tekrar aldım. Buradaki trabzanıma battım. Şöyle düzelteyim. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar önden ikili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına aldım.
Uzun olanların bir tanesi önden, bir tanesi arkadan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor zaten. Şöyle tekrar arkadan geçiriyorum. Buradaki trabzanıma batıyorum tekrar. Bu sefer yine önden. Tekrar şöyle trabzanımın başına, yine şöyle arkadan, bakın şuraya batıyoruz. Evet, sıramız bitmek üzere. Yine şöyle arkadan. Dilerseniz bu modeli daha ince bir iple de yapabilirsiniz. Yine sonuncuya geldim. Bakın yine buradan batıyorum. Daha sonra şöyle tığımın başına alıp tekrar buradaki zincirime batıyorum. Kenarının düz olmasını sağlıyoruz. Bakın model ortaya çıktı artık. Şimdi sıra gittikçe daha da güzel anlaşılacak. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Bakın modelin arka kısmı da bu şekilde. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın şu iki taneyi atlıyorum. Üçüncü yani kısa olana geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğerini atlayıp tekrar kısaya geçiyorum. Bir zincir, tekrar şöyle kısa olana geçiyorum. Şu beyazın kurulumunu da göstereyim size. Daha sonra videomuzu bitiririz. Şöyle bir zincir, Tekrar şu kenarda yapmış olduğumuz sık iğneye battık. Evet, bu sıramız da bu şekildeydi. Şimdi tekrar renk değişikliği yapıp beyaza geçiyorum. Şöyle beyaz ipimi yukarıya aldım. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Tekrar şu köşeye, yani kenardaki trabzanıma sık iğnemi yapıyorum. Bu modelde ip kesmiyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar tığımın başına doladım. Şuraya batıyorum. Şöyle ipimi düzelteyim. Bir iki seferde çektim, trabzanımı yaptım. Tığımın başına aldım tekrar. Buradaki trabzanıma batıyorum. Tığımın başına aldım. Tekrar şöyle arkadan. Yine tığımın başına aldım ve şu şekilde. Bakın bunu arkadan yaptık. Şimdi bunu yine şöyle önden bir iki seferde çektik. Tığımın başına tekrar aldım. Buradaki trabzanıma batıyorum. Şöyle devam ediyorum. Tekrar arkadan ve yine şöyle trabzanımın başına batıyorum. Evet, model kendini iyice belli etti. Bakın bu şekilde. Şimdi bundan sonra model kendini zaten tekrar ediyor. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Arka kısmı bu şekilde. Dediğim gibi hem arka kısmını hem de ön kısmını kullanabilirsiniz. Ön kısmı bu şekilde. Evet, bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen ondan bahsedeyim size. Modelden çok güzel çanta olur. Bebek battaniyesi olur. Dediğim gibi çünkü çift yönlü kullanabilirsiniz modeli. Yine yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Ben ince bir tığ kullandım. Dilerseniz daha kalın bir tığla da bu modeli örebilirsiniz. O zaman daha yumuşak olacaktır. Şu anda da yumuşak. Çok sert bir dokusu yok. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.